Evet arkadaşlar, biz DarkGamers_Tr. Bu seferki videoyu ben çekiyorum. Bu benim. Ben 331 Ecel Berk ve bu da Emre. Evet Emre.
Merhaba arkadaşlar. Tipimden artık tanıyabileceğiniz üzere ben de Emre.
Ben de tipsiz adamım.
Battlefield Heroes oynuyoruz. Hadi gidelim Berk.
Haydi dostum hadi.
Sen keşke yapmasaydın.
Sen yapmış mıydın?
Evet.
Olsun.
Dragon, Dragon, Dragon. Fıç.
<laughs> Dragon yağmuruna tuttuk adamı.
Adamlar burada yalnız ha.
Çok yakına gelmişler.
Öldürdüm bunu. Diğerini de öldürdüm.
Ama onu ben öldürdüm saydı.
100 canım var benim ya. Savunmacı kellesi.
Asist ya.
Yardıma geliyorum. Adam öldürdü beni süper kokarcayla. Sen neredesin? Bekotat. Gördüm.
Lan bir yerden çıkamadım ya.
Ha, geliyorum yardıma. Berk dur, dalma ya. İkimiz dalalım. Sağında adam var.
Tamam.
Sağında adam var.
Nerede?
Ha, kaçtı.
Ah, şu adamı. Heh. <laughs>
Oğlum 7 canım kaldı. Benim acilen kaçmam lazım ha.
Ben havadayken öldüm ya.
Oo, benim skorum iyi.
Oğlum 7 adam mı öldürdün sen? Ne ara öldürdün? Ben anca 4 tane öldürebildim.
O da full savaşarak mı? Adam benim iyi canımı yedi ya.
Aa, düşman bayrağımızı çalmış ya.
Nerede ya? Aha.
La adama vuramadım ha bir türlü.
Lan düşman götürecek bayrağı. Aha öldürdüm.
Heh, öldü artık. Ne daha ne dalaşıyorsun?
Bizim bayrağa gel koru.
Öldün ya.
Bizim bayrağa gel koru. Ben yanındayım.
Şu adamlar ne kadar şerefsiz. Arkadan dalıyorlar sürekli ya.
Yukarıda bir şey oluştu daha demin. Lan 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 lan. Bayrağı götürüyor adam. Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum birden sesin gitti de.
Heh, çıktım adamların oraya.
Oyunun sesi azaldı bende birden bir şey oldu ya.
Bilmem.
Oğlum gel gel
Hadi bir savunmacı yok. Bu ne olur araç imha. Ah be. Adamı tam öldürecektim. Araç imhası kazanacaktım. Olmadı.
<laughs> diye bir diyemedin ya.
Aynen.
Aha öldüm. Oyunun sesi birden bende azaldı ya.
O değil de adamlar bayrağımızı koruyacak ha.
Aynen aha korudu. Korudu aldı adam.
Bana niye vuruyorsun?
Canım mı gitti sanki?
Yo, sadece vurma. <laughs> Adam var zannettim arkada.
Kırmızı lazer zaten National'ların lazeri. Aa adam korudu bayrağı ya. Aha adam orada adam yok adam orada bekliyor.
Bayrak geri döndü mü? Yo.
Dal ona dal dal dalalım.
Keşke fıçım olsaydı. Oraya bir fıçı yağdırırdım ha.
Aynen ya.
Sen nasıl öldün?
Ne bileyim dört kişi birden daldılar bana. Aha bir tane adam bizim onların bayrağını almış zaten. Bizim bayrağımızı geri almak lazım belki. Adamlar korumadan.
Şu adamı bir öldüremedim ya. Oha. Oha oha.
Ne oldu öldün mü?
Yuh, adamlar kaç kişi dalıyor. Bizim adamlar iplemiyor.
Aynen.
Bizim adamlar dolaşıyor etrafta.
Geliyorum yardıma. Yo sen değil misin zaten?
Bizim base'de adam vardı, onu hallettim ben. Bizim base'e de adam geliyor ha, dikkat et o yüzden. Aşağı düştüm ya. Of, yarım saat buradan çıkacağım şimdi.
Benim bilgisayar coştu.
Ses değil mi?
Ha, geliyor mu oraya kadar?
Aa,
Gelmiyor mu?
yok.
Şimdi?
Gelmiyor.
İyi.
Çabuk adamları base'lerine sıkıştırdım. Gel yardıma.
Ah, düşmesen var ya. Lan adamı göremiyorum ya. Huhu. Yanıyorum. Öldüm ya. Yanarak öldüm. Emre orada mısın? Evet, Emre ayrıldı galiba oyundan. Bilmediğim bir sebepten dolayı oyunda gözükmüyor. Birazdan geleceğini umuyorum yani.
Evet, video bitti burada.